Yani biz zaten olumlu muhalefet, ılımlı muhalefet, müsbet muhalefet yapan bir partiyiz. Bunu da her zaman dile getiriyoruz.
Peki AK Parti'den ayrılan isimlerin ya da onun söylediği gibi işte AK Parti'ye karşı olan isimleri aldılar diyor. Bundan bir rahatsızlık duyduğu anlaşılıyor Cumhurbaşkanı'nın.
İnanın ben samimi olarak söylüyorum, AK Parti'ye karşı olan değil. Yani AK Parti daha önce siyaset yapmış ama şu anda Yeniden Refah Partisi'nde siyaset yapan arkadaşlarımız var. Bizim de partilerimizin içerisinde daha önce bizimle siyaset yapıp şu anda başka partilerde siyaset yapanlar var. Kaldı ki örneğin Sayın Cumhurbaşkanımız da geçmişte Refah Partisi'nde Erbakan hocamızla birlikte siyaset yapıyordu. O da ayrıldı. Kendileri parti kurdular.
Yani Cumhurbaşkanı da bizim parti diyorsunuz zaten.
Yani şöyle, zaten Sayın Cumhurbaşkanımız bazen bu hani yani milli görüş ruhuna tekrar dönüyor. Bunu görüyoruz. Çünkü
Ama bir kalamıyor, bir uğruyor gidiyor arada.
<laughs> Erbakan hocamız derdi ki milli görüş deriye işlemiştir. Öyle gömlek çıkartmakla olmaz derdi.